Hamza Bey, ben doğru mu anladım şimdi? Siz eski eşinizin evine gittiniz, oğlunuz da eşiniz de orada yok, öyle mi? Taşınmışlar.
Yok.
Anladım. Ben açık açık soracağım. Bana yardım etmeye mi geldiniz, yardım istemeye mi? Uğur'un telefonu sizde mi Hamza Bey? Hamza Bey, size eşinizi, oğlunuzu, ailenizi geri alabileceğiniz, yeniden bir iş kurabileceğiniz kadar para vermek isterim. Ama yok.
Aslım Hanım, siz avukatsınız. Oğlumu görmem için kanunlar ne der bilirsiniz.
Evet. Evet, avukatınız olurum. Seve seve oğlunuzu görmeniz için elimden ne geliyorsa yaparım.
Siz oğlumu görmem için bana yardım edin.
Çok, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Alo, Salih komiserim. Hamza Bey istediğimizi verdi. Ben bunu size getiriyorum, ne gerekiyorsa yapalım. Sağ olun.